Dışarıda herkes şu anda çay içme keyfinde bu arada. Görüyorsunuz. Skinenge çayı yaptı. Allah razı olsun ondan. Ben bugün bayağı bir hiç değilim. Hatta size doğru düzgün selam da veremedim. Lütfen kusura bakmayın bu arada.
Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm.
Mummy.
Ne var sana?
Mummy, mummy.
Mami.
No. Mummy.
Bugün merhaba Neslihancığım.
Mummy, mummy.
Ne var ne yok anlat bakayım. Kusura bakmayın. Neslihan bugün biraz tansiyon düştü, o yüzden de kalkmak istemiyorum. Neslihan o yüzden de uzanıyorum. Bir de bu işler her şey ben hallettim. Yerler duruyorum. Tertemiz yaptım. Bir de mutfakta her şeyi yaptım. Kahvaltı Neslihan yaptım. Ondan sonra burada da temiz. Sadece bu bulaşık kahvaltı yaptım da başka bir şey yok. Evet, böyle video başladım. Ondan sonra böyle devam edeceğiz. Çocukları da biraz dışarı gönderiyorum. Dışarı oynayacaklar. Gelin çocukların terlikleri giyin. Ondan sonra bunlar da hala burada eşyalar duruyorlar. Bu diyorum ben şal istiyorum. Bugün. Okey. Bugün böyle bir şey oldu. Birazcık yağmur yağdı. Ondan sonra hemen de güneş çıktı. Öyle yani. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Birazdan sonra sizinle yeniden görüşeceğiz. Mutlu oldular çocuklar. Burada dışarıda geldik. Mutlu oldu. Kendi kendine gülüyorum. Arish Fatma, kya hua? Kyun हंस रही हो?
बाबा ने मेरे लिए बड़ा वाला cycle blue वाला कप मेरी और कुत्ते और पिंक वाला कुत्ते।
अभी वो ले लेंगे बेटा।
बाबा मेरे लिए ब्लू वाला ना साइकिल ले लोगे?
हम्म।
क्योंकि आप नहीं।
Tamam o zaman.
तो बड़ी हूँ।
Siz oynayın Ben
मैं तो बड़ी हूँ। मोटरसाइकिल बड़ा।
mutfakta bir halledeyim. Evet, şimdi Neslihan neler yapıyorum? Bunu ne diyorlar? Bizim burada o diyorlar. Kaddu oluyorum, kaddu. Bir de bu yemek başladım. Böyle kestim. İçinde mercimek koyacak. Böyle bir karışık o olacak. Yemek olacak. Şimdi devam edeceğiz. Çocuklar şu anda bakkala kadar gitti. Abdullah yanımda. Şimdi Muhammed Emre kendi Cheetos yedim. Ondan sonra yeniden diyorum bir şey istiyorum. Bunun içinde de alacak. Tamam. Tamam. Tamam de. Bolo. Muhammed Emre. Bolo tamam. İdhar dekho. Bolo tamam. Tamam. Bu demiyorum. Soğan yiyecek. Ye ye.
Gel gel.
Diyorum yeşik. Ne oluyoruz? Katta yani böyle. Evet, şimdi kızlar geldiler. Bunlar yeni bir şey aldı. Bu ne oluyoruz? İçinde bence çikolata alıyoruz. Humpty Dumpty oluyor. Çikolata oluyoruz. Muhammed Emre de o bulamadım. Muhammed Emre için başka bir şey alıyorum. Tamam tamam, bekle biraz. Bu da çok perişan oluyor. Evet, şimdi yeniden misafirler geldi. Yani Neslihan'a da sormak için yani bir şeyde ihtiyacım varsa bize söyle. Yani biz yardım edecek. Neslihan dedim hayır, şu anda istemiyorum. Ben biraz iyiyim. Yemek falan sadece yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Çocuklar da şımarlık yapıyorum. Dışarı gideceğiz, dışarı gideceğiz.
Baba
Neslihan.
Baba
Neslihan.
Baba
Biraz anlat bir şeyler.
Ne anlatayım? İyiyim birazcık. Konuşmak istemiyorum sadece.
Tamam. Tamam. Tamam tamam. Evet, şimdi yenge bulaşıklar yıkıyorum. Az önce hamur yoğurdum. Ondan sonra dedim şimdi ben sizin ekmek de yapacağım. Sağ olsun. Neslihan yemek yaptım. Çok teşekkür ederim. Ben böyle diyecek. Doğru mu? Doğru mu?
Tabii canım, sağ olsun yani, Allah razı olsun.
Doğru.
Evet, şu anda ben dinleniyorum. Rabia yenge ve Nazlı yenge ikisi de yemek yapıyor, ekmek yapıyorlar. Yemeğim zaten olmuştu. Aslında hani yemek yiyeceklerini şey yapmamıştım ama acıktınız mı diye sordum. Evet dediler. Ben dedim ki o zaman abi ve çocukları da çağırın. Hep beraber yemek yiyin, ondan sonra gidersiniz. Yemekten sonra da çay yaparız. Ondan sonra evlerine giderler. Öyle. Burada da Akbar abiler ana yemek yemeye başladılar çocukla beraber. Bizler hala ekmek yapmaya devam ediyoruz ve o sırada da Asya ablalar geldi kızlarıyla beraber. O yüzden şimdi oturuyorlar ve yemek yiyorlar. Skina yenge de geldi. Ya? Doğru sandın. Ariç Fatma diyor ki biraz daha yemek ver, ben bilmiyordum. Şimdi daha bana yeni söyledi. Hemen ठीक है, मैं आपको भी दे देता हूँ. आप उधर बैठो. Öyle yani, ondan sonra çay yaparız falan. Aslında biz gidecektik, gitmek istiyorduk Asya ablalara ama onlar kendisi geldi. Şimdi Muhammed Emre uyudu. Dışarıda herkes şu anda çay yapıyor. Skina yenge çay yaptı. Sen ne istiyorsun yine? Mucide. Bana diyor ki telefondan bana çizgi film aç. Açacağım, dur bir dakika. Dışarıda herkes şu anda çay içme keyfinde bu arada. Görüyorsunuz. Skina yenge çay yaptı. Allah razı olsun ondan. Ben bugün bayağı bir hiç değilim. Hatta size doğru düzgün selam da veremedim. Lütfen kusura bakmayın bu arada.
Evet, şimdi biz dışarı gidiyoruz. Dışarı yani meyve falan bitti oldu. Meyve alacağız ondan sonra bu Abdullah. Abdullah ve kulakta aça. आप पीछे हो गए बैठे. Abdullah orada swimming pool'da banyo yaptım. Bu da kulakta. Su girdim. 2 gün oldu. O yüzden de bunu da getireceğim orada. Ondan sonra o şeyler. Evet, buradan hap aldım. Bu ben göstermedim. Yani burada ilaç aldım Abdullah'da. Hem de meyveler aldım. Bu elma, bir de bu mango, hem de şey oluyor, banana. Banana aldım. Ben gösteremedim ya, unuttum. Çocuklar yanımda, o yüzden de ben unuttum. Şimdi gidiyoruz biz eve. Evet efendiler. <laughs> Konuş bakayım. Neler yaptım? Bu ne?
Konuşuyor.
Nasıl konuşuyorum sen?
Ay tamam. Konuşuyorum. Misafirlerimiz gitti. Sağ olsun bayağı bir iş yaptırdılar benimle beraber. Allah razı olsun onlardan.
<coughs> Dediğim gibi yani güzel vakit geçirdik. Genellikle sizler diyorsunuz ki Neslihan zaten hastasın, misafirleri neden geliyor? Yani şimdi misafirler hani gelince de gidin denilmez ki hani. İlla ki karnınız aç mı, çay yapalım mı ya da bir şey aldıralım mı, içecek içer misiniz falan. İnsan mutlaka soruyor. Hani hiçbiriniz sizler de olsanız evinize misafir gelse diyemezsiniz gidin diye.
Hı.
Diyebilir misiniz? Diyemezsiniz.
Yok öyle olmuyorum.
Hem zaten misafirler gelince benim birazcık kafam dağılıyor. Değil mi Rana?
Aynen. Yani tek başıma oturuyorum çok yani böyle insanları sıkılıyoruz.
Yani nasıl desem hani çocuklar kendi kendine oynuyor zaten. Bir de hastayım, iyi değilim. Daha da insan hani düşünmeye başlıyor.
Aynen yani onlar geliyorum onlar da yanımda çocuklar da geliyoruz.
En azından bir ses, gürültü, çocuklar, büyükler konuşuyor, sohbet, muhabbet.
Çocuklar da geliyor çocuklar da. Dur be. Nasıl konuşuyorum sen?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Belki de başta hani başladığımız videoyu gördünüz, dediniz ki Neslihan ne kadar hasta. Gerçekten o zaman bayağı bir kötüydüm ben. Değil mi Rana? Hani konuşmadım, selam vermedim falan, kusura bakmayın o yüzden.
Aynen.
Ama konuşmak istemiyordum hiç. Dedim ki hani birazcık susup böyle dinleneyim, birazcık uzanayım. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Hani demeyin ki Neslihan hiç video çekmek istemiyor diye. Yani böyle iyi olmadığım zamanlarda kameraya dahi çıkmak istemiyorum. Ama yine de çıkmaya çalışıyorum, gayret ediyorum.
Hmm, aynen.
Yani bizim gayretlerimizi de görün. Lütfen bizim çabamızı görün, videolarımızı paylaşın. Beğeniler yapın, güzel yorumlar yapın. Bizleri hangi ülkelerden izliyorsunuz onları yazın. Instagram adresimiz var. Ona da buradan söyleyeyim onu da. Ali Fizza 3736. Sesim de birazcık acayip geliyor. Boğazlarım ağrıyor. Nezle oldum zaten, grip oldum. Bu kadar sıcakta acaba nasıl grip oldum? Onu da çok merak ediyorum.
Ben biliyorum.
Nasıl?
Yani çok sıcak oluyorum. Ondan sonra soğuk soğuk su içiyorum. O yüzden de oluyor.
Mesela mutfakta kaç saat orada duruyoruz, bulaşık yıkıyoruz, mutfağı temizliyoruz.
Hmm,
Ondan sonra çok susuyoruz. Diyoruz ki hadi gel bir bardak su içelim. O su da soğuk soğuk olunca maalesef insan rahatsızlanıyor.
hmm, hmm.
Dediğim gibi yani bayağı bir çaba harcıyorum. Belki de siz diyorsunuz ki Neslihan hiç video çekmek istemiyor. Zorla çıkıyor. Öyle bir şey yok. Yani istemesem kapatırdım YouTube kanalını.
Aynen.
<clears throat> Yani sıkıntı, problem olmazdı ama ben hala bir çaba içerisindeyim. Dediğim gibi yani bizlere destek olun. Ben hiç başka bir şey istemiyorum. Bana dua edin.
Doğru.
Benim bu aralar çok duaya ihtiyacım var.
Doğru dedin.
Değil mi Rana?
Doğru dedin. Doğru. Evet.
Bazen benim midemde problem çıkıyor. Bazen tansiyonum düşüyor. Bazen nezle oluyorum. Bazen boğazlarım ağrıyor. Bazen hani bir sürü problem yaşıyorum bu aralar. Neden bilmiyorum.
İnşallah
Zannedersem bu sıcaktan dolayı.
iyi olacak.
Rana inşallah bir an önce kış gelir, hiç anlamayız. Ben kışı çok seviyorum.
Hmm.
Sizler hangi mevsimleri seviyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz.
Ayrıca bugünkü vlogumuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın inşallah. Allah'a emanet ediyorum sizleri. İnşallah yeni vlogda inşallah iyi bir şekilde sizleri karşılarım. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.